Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bu videoda sizlere İtopya'da Jrokez ile hafta sonu fırsatları var. Bu kampanya arkadaşlar 8. ayın 11 ile 14'ü arasında geçerli. Bence elinizi çabuk tutun. Güzel alınabilir kampanyalı sistemler var. Bunları incelemesini yapacağız. Burada 5 tane sistem var arkadaşlar. Görüyorsunuz şöyle HECTOR-START, HELEN-MID, HECTOR-MID, HELEN-POWER ve HECTOR-POWER adında sistemler. Bu 5 sistemi arkadaşlar inceleyeceğiz. Hangisi alınır alınmaz bunun detaylı kararını inceleyip sizlere aktaracağım arkadaşlar. Hangisi stabil sistem, gerçekten iş yapabilir? Bunun arkadaşlar bu videoda yanıtını, cevabını bulacaksınız. Şimdi ben size şöyle diyeyim arkadaşlar, dolar kuru sürekli yükseliyor. Ethereum piyasasında baktığımda 1800-1900 baremine geldi, dolar baremine geldi. Piyasa yükseliyor şu an baktığımızda ama benden tavsiye, sistem alacaklar varsa elini çabuk tutan her zaman bu piyasada arkadaşlar karlı çıkıyor, avantajlı çıkıyor. O yüzden geçmiş videoya baktığınız zaman önerdiğim sistemlerin hepsinin fiyatı gerçekten güzel. Fiyat performans noktasında bence alınabilir. Şimdi burada da gözüme çarpan güzel sistemler var. Gerçekten alınabilir sistemler var arkadaşlar. Bunların incelemesini yapacağız. İlk olarak HECTOR-START'la başlayalım. Bu işlemci baktığımızda 10. nesil arkadaşlar. Sistem direkt şöyle bakıyorum. Kasa zaten Cooler Master'ın kullanıyor ama bana kalırsa 1650'ye çok para vermeyin. 9000 lira para veriyorsun. Buna 9000 lira vermektense hemen bir sağdaki HELEN-MID sistemini almanı tavsiye ederim. Neden? 12100F gibi güçlü bir işlemci kullanıyor. Tek çekirdek performansı gayet güçlü. Yeni bir işlemci arkadaşlar baktığımızda. Burada ekran kartı GTX 1660 Super 1080p oyuncu da çok güzel iş yapar. Bu 9000'lik sistem HECTOR-START sistemi 1080p oyunculukta bocalar arkadaşlar. Bana sorarsanız ilerleyen zamanlar 1-2 sene sonra zaten şu an bile 1080p oyunculukta birçok ağır oyunda orta ayarda oynamak zorundasın ya da düşük ayarda oynamak zorundasın. E-spor oyunlarda sıkıntı yaratmaz ama ağır oyunlarda Red Dead Redemption, Crysis bu tarz oyunlarda sıkıntı yaratabilir. O yüzden paranızı buna bağlamaktansa daha güncel bir sistem olan burada baktığımızda 1700 TL farkla HELEN-MID sistemini almanızı tavsiye ediyorum. Burada arkadaşlar bu HELEN-MID sistemini niçin öneriyoruz? Güncel bir işlemci, güncel bir anakart, hiç açmama bile gerek yok. Hatta yine bir açayım, şöyle göstereyim ben size. 12100F bence süper bir işlemci arkadaşlar. İleride ekran kartına RX 6600 XT, 6650 XT'yi bile besleyecek düzeyde bir işlemci. H610 gibi PCI 4.0 desteği veren, M.2 SSD desteği veren güncel bir anakart kullanmış. 2 tane 8x2 RAM 3600 MHz. SL 18 olmasına bakmayın. Hiçbir sıkıntı yaratmaz. RAM frekansı gayet iyi. Burada çift fanlı Asus'un Dual TUF pardon GTX 1660 Super ekran kartı kullanılıyor. Bence güzel. Kasa tarafında 500 Watt yeterli olacaktı bu sistem için. Önü mesh yapılı 4 adet RGB'li 12 santim ses fanla gelen kasa tercih edilmiş arkadaşlar. Baktığımızda Goodram'in 512 GB NVMe M.2 SSD'si yer alıyor. Sistem gayet güzel. Bence bu sistemi kaçırmayın arkadaşlar. 10.000 TL ortalama bütçesi olana varsa bu sistemi alsın dostlarım. Şimdi bir diğer sistemimiz HECTOR-MID.
Bu sistem alınır mı? Bakıyorum arkadaşlar, ben bu sistemi almam. Neden almam? 3600 işlemci koyuyor. Zaten buradan kaybediyorum. Buna bu parayı vermektense HELEN-POWER sistemini alırım. Neden? 3600 daha eski bir işlemci. Burada Ryzen 5 5500 gibi daha bir tık daha güçlü bir işlemci yer alıyor. Daha güncel bir işlemci yer alıyor. 3050 parayı vermektense RTX 3060'a eşdeğer performans verecek Asus'un Radeon RX 6600 Dual model ekran kartı yer alıyor. 8 GB VRAM kapasiteli, 16 RAM 512 SSD'li. Bence HELEN-POWER sistemini alın. HECTOR-MID sistemini eleyin arkadaşlar. Bunu da bilgisini vereyim. Sistemi de şöyle açalım bakalım hangi bileşenler var. 5500 B450 anakart, sıkıntı olmaz. 8x2 aynı şekilde RAM kullanıyor. Kasa Thermaltake 650 Watt 80 Plus, gayet güzel bir kasa. Yarı mesh diyebiliriz. Yan tarafı açık arkadaşlar baktığımızda. Yine Goodram'ın 512 GB M.2 SSD yer alıyor. Sorunsuz güzel bir sistem arkadaşlar. Sadece PCI 3.0 olduğu için 6600 %5, %3, %4, bazı oyunlar %8 performans kaybı yaşar. Bilginiz olsun. X8 veri yolu geldiği için ama bu bir sorun yaratmaz yani bana sorarsanız. Çünkü fiyatı çok güzel alınabilir arkadaşlar. Bir diğer sistem parası bütçesi olanlar varsa daha yüksek 18.000 17.000 TL bütçe arasında sistem arayanlar varsa ben bu sistemi de öneririm. HECTOR-POWER gerçekten güzel. 6700 XT 2K oyunculuğa çıkıyoruz arkadaşlar. Rahatlıkla oynayabilirsiniz 2K oyunculukta bu sistemde birçok oyunu. i5'in 12500 içinde dahili tekli grafik kartı gelen işlemcisi kullanılmış. Bence güzel güçlü bir işlemci. Intel'in 12. nesil işlemcileri çok başarılı arkadaşlar. Bilgisini vereyim size bunun. H610 chipsetli bir anakart yine giriş seviye. Aşağı indiğimizde şöyle bakalım, 8x2 RAM kullanıyor yine aynı şekilde. Dual 6700 XT 12 GB VRAM kapasiteli güzel bir ekran kartı. NZXT'nin bence süper bir kasa kullanan arkadaşlar, kaliteli alınabilir. H510 ATX Mid Tower ebatında bir kasa. Burada baktığımızda yine güç kaynağı olarak bence Super Bros NZXT'nin taş gibi yıllar yılı gidecek bir kasa güç kaynağı yer alıyor. Bu da güzel arkadaşlar, güzel bir seçim olmuş. Yine Goodram'ın 512 GB M.2 SSD yer alıyor. Bence bu sistem de alınabilir. Özellikle tavsiye ediyorum. Kaçırmamanızı tavsiye ediyorum dostlarım. Parça bileşen kalitesi bence çok iyi. Burada genel olarak sistemi şöyle değerlendirdiğim zaman bu 5 tane sistemi HECTOR-START eliyorum. HELEN-MID'i almanızı tavsiye ederim. HECTOR-MID'i iptal edin. 3050'ye bence parayı vermeyin. 3-4 video önce 10.999'u 3050 sistem vardı. Direkt alın dedim arkadaşlar ama bu fiyat bana sorarsanız biraz pahalı. HELEN-POWER sistemini alabilirsiniz. Bütçesi 18-17.000 TL olanlar varsa da HECTOR-POWER sistemini satın alabilir dostlarım. Sistemler bu şekildeydi. Alınacak 3 tane sistem var arkadaşlar. Elinizi çabuk tutun. Benden tavsiye. Bu gibi tavsiye fiyat performans sistem videolarından haberdar olmak için kanala abone değilseniz abone olup destekçi olursanız çok sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
It's all about humanity.
Hoşçakalın.
About humanity. All about. It's all about humanity.